Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Teknik direktörü sormadan önce sorularım var. Bu arada Vedat Muriç'le ilgili.
Olur.
Onu da başlayalım isterseniz. Ee, İtalya basınında çıkan haber. Ee, ama Vedat Muriç oradan ayrılacak, buraya gelecek noktasında bu haberler etkili olur mu? Yorumunuz nedir? Bu konudaki fikriniz nedir?
Valla Vedat geçen devre arasında kalıp mücadele etmek istedi. Kalıp mücadelesini verdi. Ama şu anda biraz daha farklı düşünüyor. Benim anladığım orada hem oynama şansını görmüyor hem de sonuç olarak ilk etapta şudur. Lazio'da oynayamıyorsan diğer takımlara, hani orta sıraya da biraz daha kümede kalma mücadelesi veren takımlara kiralanır e, gibi.
Ki o da konuşuldu değil mi bir ara?
Evet, e, belki onu da istemiyor ama net olan e, artık Fenerbahçe'ye dönmek istediği. E, çok ciddi bir kayıp yaşadı geçen sezon sportif açıdan. E, ama Vedat'ın da bu kadar eleştirilmesi, yani Vedat iyi bir oyuncu yani. Hani olabilir, kötü bir sezon geçirdi. Ama senin evet, gelmek istiyor.
Vedat Muriç geliyor mu?
Özetle gelmek istiyor. Ee, bir
Fenerbahçe yönetiminin bu konudaki tavrı?
ya şimdi Fenerbahçe yönetimi bu konudaki tavrı sıcak da Fenerbahçe teknik direktörü sıcak mı? Ama sıkıntı şu, benim aldığım bilgilerde. İlk gidilen teknik adamlardan çok fazla olumlu dönüş alın, alınamadı, alınmadı.
Villas Boas gibi mesela değil mi?
Villas Boas işte yani az a, a, Fonseca biraz daha farklı.
Fonseca?
Fonseca'nın en azından diğerlerine göre olma ihtimali biraz daha yüksek ama e, zoraki bir seçime gitmesi ve sürüklenmesi Fenerbahçe'yi. Yani Hünkar olmadı, Evren olmadı, Senad hani artık üçüncü tercih.
Öyle mi gerçekten? Yoksa bir hedef var ve o hedef üzerinde çalışma yapılıyor mu?
Ya hayır iş, iş, hayır hedef var ama benim aldığım bilgiler işte o yüzden söylüyorum. İlk tercihlere, ilk tercihlerden pek olumlu dönüşler olmadığı yönde bilgiler alıyorum ben.
Ee, Haziran'ın üçüncü haftası ya da sonu e, demesi de bence yani anlaşmış olsaydı eğer belki tarih vermeye, yani Euro iki bin yirmiye bağlı olmayabilir o açıdan diyorum. Çünkü <clears throat> e, tarih verdi başkan. Hani umudum yarın dedi ama tahminim Haziran'ın üçüncü haftası dedi. E, Alman Portekiz olayının da ben bir manevra olduğunu düşünüyorum. E, başkanın ters köşe yapacağını düşünüyorum. O kadar nokta yani.
Ben de aynısını düşünüyorum. Ya ben farklı.
Bu bilgiye dayalı bir.
Evet.
<clears throat> Genelde zaten böyle oluyor. Şimdi başkan orada zaten şey söyledi. Başka bir ülkeden gelirse de şaşırmayın dedi vesaire. Şimdi ben hani
Orada Dalic ismi mi gündeme gelecek?
hayır mesela Dalic'i de ben şu yüzden söylüyorum. Dalic ile geçen sezon büyük ölçüde anlaşılmıştı. Euro iki bin yirmi ertelenince olmadı.
İlgilenin. Evet.
Milli takımı bırakamadı vesaire. E şimdi geçen de bazı üyelerle yaptığı toplantıda Balkan kökenli bir hoca ismi söylendi. Sonra birkaç telefon trafiği yapınca Dalic'in de gündemde olduğu ifade edildi.
Belki Haziran üçüncü haftası gruplar bitiyor. Hani o açıdan da olabilir.
Yani olabilir, olabilir. Ama burada yani burada
Bakalım o da olabilir.
Eleneceğini mi düşünüyor?
efendim belki umuyor.
Yani belki de. Çünkü ne zaman bitiyor grup maçları?
Olabilir yani.
Haziran üçüncü haftası değil mi?
Ama şu şu şimdi şu süreç şu süreç burada birçok oyuncu hala ne olacağını bilmiyor.
Temmuz'da çeyrek final, yarı finaller.
Sözleşmesi biten oyuncular ne olacağını bilmiyor.
Ünlü teknik direktörün yardımcısından İstanbul sinyali.
Fenerbahçe'de yeni teknik direktör arayışları sürüyor. Sarı lacivertlerin listesindeki ciddi adaylardan biri de Paulo Fonseca. Roma ile sözleşmesi bu ay sonunda bitecek olan Portekizli hoca ile Fenerbahçe temasa geçti. İki taraf arasındaki görüşmeler devam ederken kırk sekiz yaşındaki teknik adamın yardımcısı Nuno Campos'tan hamle geldi. Nuno Campos İstanbul'daki bir atçılık firmasını sosyal medya üzerinden takip etmeye başladı. Ailesiyle birlikte binicilik sporuna ilgisi olan Campos'un bu hamlesi Fonseca ile Sarı Lacivertlerin görüşmelerinin olumlu ilerlediği sinyalini verdi. Paulo Fonseca kariyerinde Porto, Braga, Shakhtar Donetsk ve Roma başta olmak üzere birçok takımı çalıştırdı. Fonseca ile Fenerbahçe arasındaki görüşmelerin önümüzdeki günlerde netlik kazanması bekleniyor. Önümüzdeki sene Fonseca'yı Fenerbahçe'nin başında görmek ister misiniz? Fenerbahçe, Osame Tinane'yi İstanbul'a getiriyor. Süper Lig'de geride bıraktığımız sezonu üçüncü sırada tamamlayarak taraftarlarını bir hayli üzen Fenerbahçe yeni sezona iddialı bir giriş yapmak istiyor. Kadrosunu genişletmeye amaçlayan Sarı Lacivertler dört koldan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sabahta yer alan habere göre Sarı Lacivert Kulüp Faslı orta saha oyuncusu Osame Tinane'yi transfer görüşmesi yapmak üzere İstanbul'a davet etti. Fenerbahçe'nin geçen hafta Vitesse'de oynayan Tnane ile Amsterdam'da bir görüşme gerçekleştirdi ve oyuncuyla her konuda anlaştığı ifade edildi. P S V, Utrecht, Heerenveen, Saint-Étienne, Las Palmas ve Vitesse gibi kulüplerde forma giyen yirmi yedi yaşındaki on numaranın Vitesse ile olan sözleşmesi iki bin yirmi ikide sona eriyor. Baş mevkisi on numara olan Tnane sağ ve sol kanatta da görev yapabiliyor. Faslı futbolcunun aynı zamanda Hollanda pasaportu da mevcut. Öte yandan geride bıraktığımız sezon tüm kulvarlarda otuz dört maça çıkan tecrübeli isim sekiz gol atarken on ikide asist yapma başarısı gösterdi. on bir kez de Fas milli takımının formasını terletti. Fenerbahçe'de dev operasyon, dört ayrılık ve çılgın gelir. Fenerbahçe'de tüm gözler teknik direktöre çevrilse de bir yandan mevcut kadro üzerinde çalışmalar yapılıyor. Yeni yabancı kuralının nasıl şekilleneceği henüz netleşmese bile Sarı lacivertler birçok plan için hazırlanıyor. Yeni sezonda kadroda düşünülmeyen bazı yabancı oyuncularda maaş faktörü de ciddi bir sıkıntı olarak dikkat çekiyor. Döviz kurundaki dalgalanmalar nedeniyle Euro cinsinden maaşlar zorluk oluşturuyor. Şu anda Fenerbahçe'de sözleşmeli on altı yabancı oyuncu bulunuyor. Yabancı kuralı ne olursa olsun Sarı lacivertler bu sayıyı aşağı çekmek ve belli bir sınırda tutmayı hedefliyor. Sözleşmesi biten Cisse ile yollar ayrıldı. Avrupa'da yakından takip edilen Attila Szalai'nin geleceği ise Macaristan ile Euro iki bin yirmideki performansı belirleyecek. Fenerbahçe Macar futbolcu için en az yirmi milyon euro talep ediyor. Bu rakamın şampiyonadan sonra artabileceği de gelen haberler arasında. Milliyet'in haberine göre mevcut kadrodaki yabancı futbolculardan Attila Szalai'nin durumu herkesten çok farklı. Kadronun beğenilen isimlerinden Szalai Avrupa'da birçok kulüp tarafından takip ediliyor.
Ancak Euro iki bin yirmide Macaristan ile başarılı performansı devam eder ve yüksek bir teklif sunulursa yirmi üç yaşındaki stoper elden çıkarılabilir. Sarı lacivert takımda kiradan dönecek yabancı oyuncular için de hazırlıklar bekleniyor. Frey, Ademi, Zanka ve Zajc konusunda çalışmalar sürüyor. Zajc için Genoa ile görüşmeler devam ediyor ve Sloven Yıldız'ın bu kez bonservisiyle birlikte ayrılmasına sıcak bakılıyor. Hatta Zajc'tan üç milyon euro civarında para kazanılması bekleniyor. Zanka için Kopenhag istekli, Adem ve Frey konusunda ise henüz ciddi bir gelişme bulunmuyor. Kadrodaki milli futbolcuların fazlalığı da bu çalışmada avantaj sağlıyor. İlk etapta hayal kırıklığı yaratan Samatta, Tisserand, Lemos gibi isimlerin kiraya gönderilmesi düşünülüyor. Samatta, Gustavo, Tisserand gibi isimlerin toplam maaşı sekiz on milyon euroya yaklaşıyor. Bu isimlerin performans olarak da bekleneni verememesi ayrılık ihtimallerini arttırıyor. Öte yandan Gustavo ve Sosa gibi yaşı otuz beşi bulan oyuncuların geleceği için yeni hoca bekleniyor. Bu iki isme kulüplerin talip olduğu biliniyor. Müzmin sakat olan Perotti için de ayrılık yolu yaklaşıyor. Thiam konusunda da teklif olması halinde düğmeye basılacak. Sözleşmeli on altı yabancı oyuncusu bulunan Fenerbahçe'de kalması beklenen isimler büyük ölçüde netleşmiş durumda. Geçen sezonun ayakta kalan futbolcularından Dimitris Pelkas eğer flash bir teklif gelmezse yeni sezonda da takımın önemli oyuncularından olacak. Fazla forma şansı bulamayan ancak geçmiş dönemlerdeki performansıyla halen daha umut veren Filip Novak'ın da kalması bekleniyor. on iki golle iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda takımı adına en skorer oyuncu olan Enner Valencia da kariyerine Fenerbahçe formasıyla devam edecek. Bu isimler arasında gönderilmesine karşı çıktığınız oyuncular var mı? Ya da takımda kalmasını istemediğiniz, satılmasını istediğiniz oyuncular var mı? Fikirlerinizi bu videonun altında paylaşabilirsiniz.